Enzimler. Enzimlere baktığımız zaman enzimler biyolojik katalizör olarak adlandırılır. Enzim tepkimeye girer, tepkimeden değişmeden çıkar, tepkimeyi hızlandırır. Yani enzimlerde şunu bilelim. Tepkimeye giren, değişmeden çıkan, hızlandıran maddelere enzim adı verilir. Ve bunlar nelermiş? Canlı vücudunda bulunan katalizörler olarak adlandırılacak. Kimyasal bir tepkimenin başlayabilmesi için gerekli olan en düşük enerji ise aktivasyon enerjisi deriz. Aktivasyon enerjisi enzim etkinliğini düşürür. Yani enzimler aktivasyon enerjisini ne yapacaklar? Düşürecekler. Enzim bulunduğu zaman aktivasyon enerjisi ne yapıyor gençler? Daha çok düşüyor. Peki bu aktivasyon enerjisini nasıl daha iyi anlarız? Şöyle düşünelim bakın. Grafiğimiz var. Enzimsiz bir ortamda tepkimenin hızı, enzimli ortamda tepkimemizin hızı olsun, tamam mı? Bu ortama enzimli de bakın tepkime daha hızlı gerçekleşecek. Sebebi ne? Çünkü enzim konulduğu zaman aktivasyon enerjisi düştüğü için daha hızlı gerçekleşiyor. Mesela enzimi tavşana benzetebilirsiniz. Enzimsiz ise yani birim zamanda üretilen ürün miktarı düşüyor aslında. Yani tam anlamıyla karşılığı bu. Enzimsiz ise kaplumbağaya benzetin. Enzimsiz tepkime daha yavaş gerçekleşir. Enzimli ise tepkime ne yapar? Hızlanır. O yüzden enzim tepkimeyi hızlandırır. Enzimsiz ise tepkimemiz ne olacak? Daha yavaş gerçekleşecek. Enzimlerimizin yapısına bakalım. Enzimlerimiz gençler basit enzim ve bileşik enzim diye ikiye ayrılacak. Basit enzim protein yapılı kısımdır. Pepsin ve tripsin ki zaten bunlar protein olduğunu biliyorsunuz. Proteinden oluşur gençler basit enzim. Bileşik enzim ise holoenzim olarak da adlandırılır buna. Yani proteine yardımcı kısımlar vardır, tamam mıyız? Bakın bu yardımcı kısımlar ne olabilir? Bizim asıl enzimimiz neydi bakın? Basit kısım, basit enzim ya da asıl enzim. Proteinden oluşuyordu ve biz buna apoenzim diyorduk. Önce bunu öğrenelim. P'den kodlayın bakın. Protein, apo'nun P'si protein. Protein neymiş? Apoenzim demekmiş. Çünkü sorularda gelecek. Çıkmış sınav sorusu da var. Bileşik enzim ise yine apoenzimimiz var ama apoenzime yardımcı kısımlar var. Yani burada çıraklar var. Proteine yardımcı olan. Bunlar eğer vitaminse bakın yardımcı kısım vitaminse koenzim olarak adlandırılır. Eğer yardımcı kısım mineralse kofaktör olarak adlandırılır. Yani kofaktör enzime yardımcı olan mineral kısım, koenzim ise enzime yardımcı olan vitamin kısımdır. Eğer ki bir enzimde hem protein kısım olup zaten protein olmak zorunda da bu kısmı yardımcı kısımla birlikte çalışıyorsa biz buna holoenzim ismini vereceğiz. Yani bir holoenzim yıkıldığı zaman kesinlikle ne açığa çıkar derse kesinlikle protein açığa çıkar. Ama ben bu yardımcı kısmın vitamin mi mineral mi olduğunu bilmem lazım. O yüzden vitamin ve mineral yani kofaktör veya koenzim kesinlikle çıkar diyemeyiz. Bunu da bilelim.
Peki bu koenzim neler? İşte NAD'lar, FAD'lar solunum enzimi, işte kobamint dediğimiz B12'nin emilimini sağlayan enzimler ya da kofaktörlerde katalaz dediğimiz işte mineral olan türde işte katalaz enzimimiz var, demir içeriklidir gençler. Ya da karbonik anhidraz enzimimiz var. Yani her enzimde kesinlikle bir protein kısım vardır. Yani apoenzim kesinlikle bulunmak zorundadır gençler. Fakat vitamin yani mineral, yani ya kofaktör bulunacak ya koenzim bulunacak. Vitamin bulunuyorsa koenzim olarak adlandırılacağım. Mineral yardımcı oluyorsa buna da biz kofaktör diyeceğiz, tamam mı? Bunlar bulunmak zorunda değil. Yani bir enzim yıkıldığı zaman kesinlikle aşağıdakilerden hangisi açığa çıkar derse protein işaretleyeceğiz, tamam mıyız? Böyle bir soru da çıktı. Yine karşımıza gelebilir. Yardımcı grup ile birleşerek aktif hale gelen kısma da zaten apoenzim ne dedik? Apoenzim asıl kısımdı ya, yardımcı kısımla birleşiyordu, holoenzimi oluşturuyordu ya da biz buna bileşik enzim ismini veriyoruz. Reaksiyonlarda ise gençler, reaksiyonda enzimin hangi maddeye etki edeceğini protein kısım yani apoenzim seçiyor. Asıl işi yapan kısım ise mineral veya vitaminden oluşan yardımcı kısımdır. Yani mantık şu aslında. Bakın müdür ne yapar? Müdür yöneticidir. İş seç, iş yapmaz. Bu işi yapan kişiyi seçer. Ama asıl işi yapan, şirkette asıl işi yapan kimdir? Ya da çevremizde elemanlardır. Yani çalışan kesimdir. O yüzden asıl işi yapan işçiler, mineral veya vitamin kısmı olan yani yardımcı kısımlardır. Substratı tanıyan yani apoenzim, asıl işi yapan kofaktör ya da koenzimdir. Yani yardımcı kısımlardır. Bir apoenzim bir çeşit yardımcı kısımla çalışırken, bakın bir apoenzim bir çeşit yardımcı kısımla çalışıyor ama bir yardımcı kısım istediği kadar apoenzimle çalışabilir. Yani olay şu: bir müdür bir çeşit yardımcı kısımla çalışıyor ama bir yardımcı kısım istediği kadar müdürle çalışabilir. O yüzden apoenzim çeşidi koenzim veya kofaktör çeşidinden gençler daha fazladır. Koenzimler vitamin olduğu için organik türevli, kofaktörler mineral olduğu için de inorganik türevli olduklarını bilelim. Şimdi enzimlerin çalışması. Şimdi herkesin bir kalbi var ve kalbinin bir anahtarı vardır. Yani o kalbin anahtarını açan herkes değildir. Yani kişiye özeldir o kalp. O yüzden enzimlerin çalışmasında da gençler anahtar kilit uyumu vardır. Buradaki kalbin, yani herkesin kalbine her anahtar açamaz. Yani herkes herkesin kalbine yerleşemez. Sebebi neymiş? Anahtar kilit. Yani bir uyum olması lazım. Ki evrende de çekim yasası olmalı ki bir insanın kalbine oturasınız ya da bir insanın kalbinin anahtarını açasınız. Burada da öyle bakın. Anahtar kilit uyumu var bizim enzimlerimizde. Enzimde protein kısmı da hatırlayın, apoenzim. Burada aktif bölge var. Aktif bölge bir enzimin kiminle çalışacağını seçer. Bakın substrata uygunluk göstermesi lazım. Bak baktık buraya uymuş mu? Uymuş. O yüzden Enzim ne yapacak? Enzimde bulunan aktif bölgeye hangi sübstrata çalışacağını seçer. Bakın burada enzim sübstrat kompleksi oluştu. Enzim, sübstrat. Enzim tepkimeden değişmeden çıktı. Bakın baştaki enzim aynısı. Ama sübstrat neye dönüştü bakın? Ürüne dönüştü. O yüzden enzimler tepkimeden ne oldu? Değişmeden çıktılar ki zaten enzimlerin genel özellikleri var. Onlara bakacağız. Çok çok önemli. Kesinlikle gelir karşınıza. Enzimler ne yapıyor? Tepkimeden değişmeden çıkıyorlar. Bakın burada da yine. Yani enzimimiz var. Aktif bölge tepkimeye girdim ve enzimler değişmeden çıktı ve ürün ne oldu? Sübstrat ise ürünümüze dönüştü. Şimdi tepkime gerçekleşirken ne oluyor? Bakalım bak. Yukarıya bakıyoruz. Enzim miktarı abi değişti mi? Bak aynı. Miktar değişmedi. O zaman sabit. Tepkime sonucu. T'de zaman zaten. Serbest enzime bakıyorum. Serbest enzim çalışmayan enzim demek. Bak burada serbest değil mi? Burada çalışmıyormuş. Burada serbest. Başta bakıyorum serbest. Burada ne yapmış? Çalışmış. O zaman burada azalıyor bakın. Sonda yine serbestleşti enzimimiz. Bak burada serbest. Ortada değil. Sonda serbest. Ne yaptı bakın? Enzimler serbest enzim. Serbest enzim grafiğimizi bu şekilde çiziyoruz. Tamam mıyız? Enzim sübstrat kompleksi derse. Enzim sübstrat kompleksi de şu aslında. Aktif enzim ya da çalışan enzim. Bakıyorum çalışmış mı yok. Aa burada var. Bak burada yok. Burada var. Burada yok. O zaman nasıl grafiğim bu şekilde. Tamam. Enzim sübstrat kompleksi. Bu arada bunun hepsini harmanlar. Bir soru içerisinde sorarlar. Bilginize gelir yani. Ürün miktarı. Ürün başta var mıydı? Yoktu. Bak hatırlayalım. Ürün var mı? Yok. Sarı. Sübstrat. Bak ürün yeşil olan. Bu sübstrat. Ürün yok. Ürün başta yok. Nerede var? Sonda var. O zaman ürün miktarım nasıl artacak? Bakın şu şekilde çizeceğim. Sübstrat nasıldı? Hemen dönüyorum. Sübstrat yeşil. Bak başta var. Sonda yok. O zaman sübstrat miktarı da böyle. Bak ne oldu? Sübstrat miktarı azaldı. Aktif enzim çalışan enzimdi. Aktif nerede aktifsin? Ortada bakın. Ortada aktifsin. O yüzden ne olacak? Bu şekilde çizeceğim. Tamam mıyız? Bu grafikler çok çok önemli. Bunların hepsini bir soruda sorar. Yani bir şekil üzerine çizer. Enzimin sübstrat ile yüzeyi arasında uygunluğu gösterdiği bölge ne dedik? Aktif bölge dedik. Enzimler sübstratlarına sadece aktif bölgeden bağlanır gençler. Tepkime sonucunda sübstratlar neye dönüşecek? Ürüne dönüşecekler. Enzimler ise değişmeden çıkacak. Enzimlerin özelliklerine bakıyoruz. Çok önemli, bunları bilelim. Gelir karşınıza ki zaten çıkmış soruları da var. Enzimlerin etki ettiği maddeye sübstrat adı verilir. Enzimlerin sübstrat neye dönüşecek gençler? Ürüne dönüştürecek. Yani enzimin görevi sübstratı ürüne dönüştürmektir. Bak lipaz az eki var. Enzim. Lipaz enzimi yağ yıktı.
Amilaz enzimi neyi etkiliyor? Nişastayı ve glikojeni etkiliyor. O yüzden nişasta ve glikojeni yıktı. Pepsin neyi yıktı? Protein içerikli olan, yani et içerikli kas, protein dediğimiz şeyler var ya, kas, et, bunlar proteindir. Pepsinler de protein yıkacak. Bakın her enzimin etki ettiği substrat farklıdır. Yani lipaz gidip de nişastayı yıkamaz ya da amilaz gidip de yağı yıkamaz. O yüzden her enzimin etki ettiği substrat neymiş gençler? Birbirinden farklılık göstermek zorunda. Enzimler gençler tepkimeyi başlatmazlar. Başlamış tepkimeyi ne yapıyorlar? Daha hızlı gerçekleşmesini sağlıyor. Yani başlamış tepkimeyi hızlandırırlar. Bakın çok önemli bu. Bu kesinlikle sorularda gelir. Enzim tepkimeyi başlatmaz. Ne yapar? Başlamış tepkimeyi hızlandırır abi. Tamam mı? Burası önemli. Enzimler gençler kimyasal tepkimelerden değişmeden çıkarlar ve aynı tepkime için tekrar tekrar kullanılabilir. Bak A maddesi varmış substrat, enzim tepkimeye girmiş. A maddesi X'e dönüşmüş, X ürün ama enzim ne oldu? Bak E şeklinde çıktı. Değişiklik var mı? Yok. Her enzim belli bir reaksiyonu katalizler, yani reaksiyona özgüdür. Her hücrede tepkime çeşidi kadar da enzim çeşidi vardır. Çünkü her enzimin etki ettiği madde farklıdır ya da etki ettiği substrat birbirinden farklıdır. Enzimler genellikle çift yönlüdür, yani tersinirdir ama sindirim enzimleri hariç bakın. Sindirim enzimi sadece parçalamaya yarar. Sindirim enzimleri tek yönlü çalışır, bunu bilelim. Karbonik anhidraz enzimimiz var. Bakın karbondioksit ve suyu bağladı. Bikarbonat iyonları, yani karbonik asite dönüşecek. Sonra bikarbonat iyonlarına dönüştürecek. Aslında olay şu. Tersinir çalışan bizim solunum enzimimizdir. Tamam mı? Bunu biliyoruz. Tersinirmiş enzimler genellikle kimmiş o? Solunum enzimleri, ama sindirim enzimleri tersinir değil ya da tek yönlüdür çalışması. Enzimler protein yapılı oldukları için hangi organelimizde sentezlenecek? Ribozom. Ribozomun görevi zaten enzim sentezlemekti, hatırlayın. Ribozom herkeste vardı. Ribozom enzim sentezliyor. O zaman enzim üretimi de herkeste var. Ya da enzim sentezi ya da enzimler de zaten enzim bulundurma bütün canlılarda ortak, hatırlayın. O yüzden ribozom ne yapıyormuş gençler? Enzimler protein içerikli olduğu için ribozom organelinde ne yapılacak? Sentezlenecek. Enzimler DNA'daki genetik şifreye göre sentezlenirler. Her bir enzim çeşidinin sentezinde belirli bir gen bölgesi sorumludur. Bak gen 1, enzim 1, gen 2, enzim 2, gen 3, enzim 3'ü sentezleyecek. Çıkmış sınav sorusu bu arada. Yine denemelerde, sorularda karşınıza gelir. Bakın şöyle bir soru gelebilir. Önce bir şeyi grafiğe bakalım. Enzim 1 ne yapmış? A'yı B'ye dönüştürmüş. Enzim 2 ne yapmış? B'yi almış, C'ye dönüştürmüş. Enzim 3 ne yapmış? C'yi almış, D'ye dönüştürmüş. Şimdi gen 2'yi mutasyona uğratmış adam. Hop, ortadan kaldırdık. Gen 2 mutasyona uğrarsa enzim 2 ne olur? Sentezlenmez, gitti. Ortamda ne olacak o zaman? B maddesi birikecek. C maddesi oluşur mu? Oluşmaz. O zaman D maddesi oluşur mu? D maddesi de oluşmaz.
Ama sen ortama hazır enzim 2 ya da bak yani dışarıdan enzim 2 eklersek ilaçlarla, takviyelerle, kimyasallarla ya da C maddesi eklersem tepkime ne yapar? Devam eder. O yüzden burada sıkıntı varsa buralar oluşmuyor. Bunu da bilelim. Eğer D maddesinin üretilmesini istiyorsan ortama ne olacak? Ya C maddesi koyacaksın ya da gen 2 bozulduğu için enzim 2 üretilmeyecek. Enzim 2 ekleyeceksin, tamam mı? Tepkimen devam etsin diye. Böyle bir soru karşınıza gelir. Burada da zaten sorunun açıklaması ya da anlatımı var daha net bir şekilde. Enzimlerin sentezi hücre içinde gerçekleşirken gençler çalışması hücre içi veya hücre dışında olabilir. Sebebi de şu zaten. Hücre içi veya hücre dışında olmasının en güzel örneği, hatta hücre dışında olmasının en güzel örneği çalışmasını saprofitler var ya, çürükçüler, ayrıştırıcı, detritus, ölü organizma yiyici vardı hatırlayın. Saprofit kocaman bir protein ne yapacak? Ya da bir insan öldü, bir hayvan öldü, bir bitki öldü. Kokuşmayı engellemek için ne yapıyor? Kocaman bir maddeyi parçalara ayırıyor. Parçalarla besleniyor. İşte doğaya tekrardan kazandırıyor mineralini, işte inorganik maddesini ya da organik maddeyi. Solunum ve sentez enzimleri sadece hücre içinde gerçekleşir. Çünkü sentez sadece hücre içinde yapılır. Ya da solunum canlılar yapar. O da hücre içinde görülür. Hidroliz ise sindirim enzimleri, hidroliz ve sindirim enzimleri ise gençler hücre içi veya hücre dışında ne yapacaklar? Çalışacaklar ki zaten saprofitler gelsin. Parazitler ya da işte patojenler, tamam. Enzimler genellikle takım halinde çalışırlar. Yani burada olay şu. Bakın proteini su koymuşum. Pepsin enzim polipeptit yapmış. Sonra dipeptitler işte tripsin, kimotripsin enzimi var. Dipeptite dönüşmüş. Dipeptidaz, dipeptidazlar amino asite dönüştürmüş. Yani takım halinde çalışıyorlar. Eğer pepsin olmazsa mesela polipeptit üretilmez. İşte tripsin olmazsa dipeptitler üretilmez gibi. Bir enzimin ürünü de başka bir enzimin neydi? Sübstratıdır. Bakın pepsinin enzim ya. Bunun sübstratı kim? Protein. Ürünü ne? Polipeptit. Şimdi tripsine bakıyorum. Tripsinin ürünü ne? Ay, sübstratı ne? Polipeptit. Ürünü ne? Dipeptit. Polipeptit neydi? Başka bir enzimin neydi gençler? Ürünüydü. O yüzden bir enzimin ürünü başka bir enzimin neyi olabiliyormuş? Sübstratı olabilir. Veya bakın amilaz var. Amilaz nişastayı yıktı, maltoza dönüştürdü. Maltaz maltozu yıktı, glikoza dönüştürdü. Yani buradaki enzimin ürünü buradaki enzimin neyi olmuş? Sübstratı olmuş. Bir sübstrata birden fazla enzim etki edebilir gençler. Bakıyorum glikoz, işte piruvat var, fosfogliserik asit ya da 3 karbonlu öyle bilelim solunumda. İşte bakın etil alkol, laktik asit, karbondioksit ve su. Bakın gördük mü? Birden fazla tepkime oluşabiliyor. Yani bir sübstratı birden fazla enzim etki edebiliyor. Ya da A1 maddesi var bakın enzim 1 sübstrat oluştur. S maddesini oluşturmuşum. Bu neydi? S üründü ya. Bakın enzim 2 E oluşturdu. Enzim 3 de S'den ne oluşturdu? L maddesi oluşturdu. Tamam mıyız?
Takım halinde çalışan enzimlerde geri bildirim yani feedback mekanizması vardır. Feedback mekanizmasını nerede görürüz gençler? Biz hormonlarda görüyoruz aslında. Bizim vücudumuzda hormon sisteminin çalışması bu şekildedir ya da kontrolü. Şimdi bakın elimde A maddesi var. Enzim 1 çalışmış B maddesi, enzim 2 çalışmış C olmuş, enzim 3 de C'yi D'ye dönüştürmüş. Şimdi eğer C ortamda az salgılanırsa, maddede yok. Yani bulunan ortamda hiç yok, tamam mı? Az salgılanırsa ne yapıyorum? Gidiyorum diyorum ki enzim 1'e. Enzim 1. Bak D maddesi yok. Salgıda arttır abi. Fazla alt. Arttır yani tepkimeyi diyorum. Buna biz pozitif feedback diyoruz. Pozitif artı olumlu ya. Yani tepkimeyi hızlandır diyorum ya da devam ettir diyorum. Eğer ortamda çok fazla olursa bu sefer D maddesi gidiyorum diyorum ki enzim 1'e. Abi bak çok fazla D maddesi birikmiş, hastalanabilir. Zaten bakın tiroksin hormonu çok fazla uyarması tiroid bezimizi mesela guatr hastalığına yol açar. Bak ne yaptı? Hastalandı gibi. Tamam. Fazla salgılanması veya az salgılanması hastalıklara veya vücudumuzda görülen anormalliklere sebep olabilir. Buna da negatif feedback. Hatta bakın örnek vereyim. STH var, büyüme hormonumuz. Eğer büyüme hormonu gelişim döneminde çok fazla salgılanırsa devlik görülür abi. Gigantizm, büyük olursun. Eğer STH az salgılanırsa bu sefer de ne olacak? Nanizm dediğimiz cücelik görülecek, akıllı cüce. Ya da orantısız salgılanırsa da akromegali dediğimiz hastalık ortaya çıkıyor. Orantısız büyüme diye, tamam mıyız? Yani negatif feedback derse durduracak, pozitif feedback derse tepkimeyi hızlandıracak. Şimdi enzimlerimiz genellikle gençler isimleri etki ettiği maddenin sonuna az eki getirilerek oluşturulur. İnaktif haldeki enzimlerin sonunda da ojen eki vardır, tamam mıyız? Yani az verse genellikle enzimdir ve etki ettiği maddeye benzer. Ojen derse de inaktif enzim olduğunu bilelim. Şimdi bakın maltaz. Şimdi ben biliyorum ki maltoz vardı, hatırlayın, arpa şekeri. Bak ne yaptı? Maltoz sindirdi. Laktaz az eki. Bakıyorum laktozu sindirdi. Sükraz ya da sakkaraz. Sakkaroz ya diğer ismi. Sükrozu sindirdi. Bunlar zaten neydi? Disakkarit diye masal okuyordu, hatırlayın. Amilaz derse nişasta ve glikojeni sindirecek. Lipaz yağları sindirecek. Helikaz DNA'nın sarmal yapısını açıyor bakın. Helikaz kazmaktan kodlayabilirsiniz. Bakın şu şekilde iki yapılı bir yapı var. İki yapının arasını açtığım için burayı kazdım. O yüzden helikaz. Nükleaz derse nükleotitlerim var ya benim. DNA ve RNA'yı hidroliz ediyor. Yani işte fosfatını kopartacak, şekerini kopartacak gibi. Pasif enzim jen eki var dedik. Bakın pepsinojen. Midemizde bulunur. İnaktif salgılanır. Neden inaktif salgılanıyor? Eğer aktif salgılanırsa kendini yer. Mide net ya. O yüzden ne zaman ki midenizde besin var o zaman aktifleşir. Aktif enzim de, enzimin ismi de pepsindir. Tripsinojen, jen, inaktif enzim, tripsin de nedir? Aktif enzimdir gençler. Tamam mıyız?
Enzimler protein yapılıdır. Yapısı bozulan enzimler gençler parçalanır ve tekrardan üretilir. Yapılarında amino asit veya peptit bağı bulunur enzimlerde. Polimer yapıda oldukları için hücre zarından geçemezler. Bakın bu da önemli. Enzimler protein yapılıdır. Protein yapılı olduğu için neydi ismi? Apoenzim. Eğer enzime yardımcı kısım mineralse neydi? Kofaktör. Yardımcı kısım vitaminse neydi? Koenzim. Tamam mıyız? Bunları da bilelim. Önemli.